Kediler buraya alışmış ama buradan buraya geçemezler. Oo, o sırnaşık kedinin yavruları gelmiş ama buradan buraya giremezler kediler. Zaten siz büyümüşsünüz. Oldu mu? Buraya gelirseniz ne olur sonra? Ya. Öbür eve sokayım bari. Sokmuşken olur mu? Buradan olmaz. Olmaz buradan kedi olmaz. Bu evde kedi evi olursa hiç pansiyon evi olmaz. Gireceksen öbür yerden girseydin ama Ocak'ta Şubat'ta sen büyüyeceksin. Hamile bırakacaksın sonra diğer kedileri. Uğraş dur. Bak orada bir tane o sarımtırak olan erkek. Ya. Bu erkeği çıkarmamız gerekecek bak. Sen dişi olsan bile o erkek ne olacak? Diğerlerini hamile bırakacak. Var mı öyle şey? Bak bu erkek, bu erkek. Bu hamile bırakacak öbür türlü. Gördün mü? Olmaz kediler, olmaz. Zaten buradan hiç olmaz da. Gelseniz de öbür taraftan olur anca. Birilerinin sizi alması lazım. Oldu mu kediler? Oldu mu kediler? Birilerinin sizi buradan alması lazım. Buraya giremezsiniz. Buradan girerseniz olmaz. Öbür taraftan girmeniz lazım. Okay, do you understand me? Yanlış kapı bu, yanlış. Öbür kapıdan girmeniz lazım ama orası da kedi evi de çoğalmış olacak o zaman. Oldu mu? Sizin diğer kediler gibi çatı katından aşağı inmeniz lazım. Her doğuran kediyi buraya alırsak olmaz.